2. cilt 63. mektup Hastalıkta namazlarını kaçıran, adetlerini bilmeyip tahmin ederek beş vakit namazın sünnetlerinden başka teheccüd, işrak gibi nafileler yerine kaçırdığı namazları kaza ederse borçları bittikten sonra kıldığı kazalar nafile olurlar. Bunlarla nafilelerin sevapları hasıl olur. Çünkü belli vakitlerde kılınan nafilelere belli niyet şart değildir. Kaza namazları o vaktin nafileleri olur. İbn Abidin de Dürrül Münteka Merakül Felah şerhinde ve Cevherede diyor ki beş vakit namazı terk etmek yani özürsüz kılmamak büyük günahtır. Hastalıkla veya başka özür ile fevt etmek, kaçırmak günah değildir. Bunun için sabah sünnetinden başka namazların sünnetleri yerine de terk edilmiş namazları kaza etmelidir. Bu kazaların nafile sevabı da hasıl ettikleri cevhere, fütuhul gayb ve Kudüs kadısı Muhammed Sadık Efendi'nin Nevadir-i Fıkhiye kitabında ve Eşbah ve Saadet-i Ebediyye kitaplarında yazılıdır.